Selam. Buradan Diamond Tema meselesine biraz daha değinmek istiyorum ben tekrar. Aslında bundan sonra artık isim vermemeyi düşünüyordum ama bu kez yine bir vererek konuşmak istiyorum. Çünkü asıl şu an ön plana çıkan o olduğu için bayağı işi ilerletti artık. Artık kalktı kendi kendinden yok Müslüman Diamond'dan, yani agnostik Diamond diye videolar çekiyor. Zaten her attığı videonun altına ona yorum yazan, onu pohpohlayan bir grup var, Onu öyle bir şımarttılar ki bunlar sanki o Türkiye'de geçtim artık dünyanın en akıllısı. Onun karşısına kimse çıkamazmış zannediyorlar. Ya ben size şunu bir söyleyeyim mi? Ben bir şey gördüm yine. Ben Diamond takip ettikçe ki son videolarını onun da izlemiyorum, açık konuşayım. O Müslüman Diamond'la Diamond arasındaki videoyu izlemedim bile. Açık konuşmak gerekirse artık. Çünkü şey zevk vermiyor da. Çünkü hep aynı şeyler çünkü. Çünkü ben bir şey gördüm onda. Açık konuşmam gerekiyorsa. O ezberlemiş bir şeyleri cidden evrim ağacının şeylerini okumaktan, diğer agnostiklerin veya ne bileyim ateistlerin tezlerini okumaktan, onu bunu okumaktan, okuduğu şeyleri de doğru olduğunu varsayarak, ne hikmetse okuduğu tüm kitapların ya da okuduğu şeylerin hepsinin doğru olduğunu varsayarak, ne hikmetse ama Kur'an-ı Kerim'in yanlış olduğunu varsayıyor arkadaş. Ve bu ezberlediği şeylerle de makineli tüfek gibi dırırırt diye bir şeyler şey yaparak kafa karıştırıyor. Anlattığı şeylerin çoğunu anlamayan insanlar çok olduğu için zaten tam kafa karıştırıyor. İster istemez tabii ki dincilerin, hadislerin falan filan çelişkilerini, yanlışlarını da görebiliyor akıllı olduğu için. Bu sayede de İslam'a vurabildiğini zannediyor. Aslında vurabildiği sadece o uydurulmuş din sanılan görüşlere vuruyor aslında. Bu da çok normal bir şey. Onlar zaten din değil ki yani. Onlara vurabilirsin. Çünkü çoğu çelişki içinde olursa seni dediğin gibi okuduğun o kadar şey bilgileri de makineli tüfek gibi anlattığı için de çoğu insan tam olarak ne dediğini de anlamıyor. Hatta eminim ki o agnostik ateistlerin de çoğu hiçbir şey anlamıyor. Onlar da alınan yere alkışlayıp bakışıp duruyorlar sadece. Bir şey anladığını zannediyor. Aa, bu adam çok konuşabiliyor. Madem çok bilgili diye zannediyorlar. Aslında değil mi ki işin gerçeği okuyup insanların yazdığı kitaplardan, tezlerle, insanların ortaya attığı şeylerle bunları doğru olduğunu varsayarak, okuduğu her şeyi doğru sanarak kalkıp İslam'a saldırıyor. İslam'a saldırırken de uydurulmuş aslında İslam'a saldırılıyor. Yani bunda da bir dediğim gibi bir şey yok ki yani. Saldırırsın orada çünkü çok çelişki var, doğrudur. Ama bunu yaparken de Kur'an'daki İslam'a saldırdığını iddia ediyor. İslam'ı yendiğini iddia ediyor haşa.
Yani hatta bence agnostikliğe bile biraz ters düşüyor artık. Bu aslında benim bildiğim kadarıyla agnostizmde Tanrı'nın ne varlığını ne de yokluğunu kanıt olarak şey yapamazsın yani. Ortada olman gerekiyor diye biliyorum ben. Bu ama artık sanki neredeyse Tanrı yoktur diyor yani açık açık. Yani ben yanlış anlamıyorsam tuhaf. Ne olduğu belli de değil yani anladığım kadarıyla. Bu kendine yeni bir şey çıkarttı ortaya gibi geliyor bana. Ama yani işin kısası bu arkadaş Kur'an'a sıra geldi mi, İslam'a sıra geldi mi kendisi bu kez başlıyor çelişkiler içine düşmeye, saptırmaya, ayetleri saptırmaya, yanlış bilgiler vermeye, uydurmaya. Çünkü orada istediğini yapamadığı için mecbur kalıyor bu kız. Kendisi yalana başvuruyor. Kendi bu kız bu dincilerin konumuna düşüyor aynı. Aslında onlar bir şey uydurup ortaya çıkartırsa, bu da bir şeyler uydurup onlarınkini uydurmadan gerçekten de yıkabiliyor ama Kur'an-ı Kerim'de bir şey yapabilmesi için bir şeyler uydurması lazım ki bazı akılsızlar ona inansın, Kur'an-ı Kerim güya yanlış gibi gözüksün. Onu yapıyor aslında bu. Ha karşıdaki kimse çıkamıyor mu? Ya yapmayın Allah aşkına. Caner Taslaman gibileri bunu adam yerine koymuyor. Caner Taslaman zaten bunun ağababası Celal Şengör'e kafa tutuyor. Adam açık açık hodri meydan diyor. Celal Şengör korkuyor bundan. Diğer tüm çıktı ateistler, agnostikler Caner Taslaman'ın karşısında hepsi ezilmiş yani. Hepsi makinalı tüfek gibi aynı şeylere böyle vırrrr ezbere gidiyor. Biz Mehmet Okuyan olsun, Caner Taslaman olsun, bunların hep korktuğu Emre Dorman olsun, ne bileyim bu tür insanlar ya da İbrahim Esinler olsun ya da Erhan Aktaş olsun ya da zamanda Yaşar Özkök olsun, bunlar her şeyi gerçekten kanıtıyla anlatıyorlar. Kur'an'dan, tarihten. Bunlar kitapta okudum diye bir şey makine tüfek gibi bu böyledir artık, biz bunu böyle görüyoruz insanlık olarak deyip de bir şeyleri geçmiyorlar yani. Bunlar kanıtından konuşuyorlar. Bunlar ne yapıyor mesela? Atıyor bir şey ortaya. Ya bu. Bu Kur'an'da bunu söylüyor. Aslında hadisten bahsediyor adam. Ya da Kur'an'daki ayeti yanlış tefsirden alıyor. Bakın bunu söylüyor. Ya da o anladığını kendisi yanlış anlıyor. Çünkü o akletmiyor kalbinden. Bakın Kur'an bunu nasıl böyle der. Aslında Kur'an onu da öyle demiyor ki. Sonra Kur'an'ı anlamak için samimi olman lazım bir kere. Onun için bu agnostikler, ateistler Kur'an hakkında bence yorum da yapmamaları lazım. Çünkü bunlar ön yargılı yaklaşıyor. Ön yargıyla okuyorlar. Onun için bunlar anlayamıyor zaten. Anlamadığı için de onların ona bir yorum yapmaması lazım. Samimi bir şekilde ön yargısı okuman gerekiyor ki gerçekten anlaman gerekiyor ki Kur'an ne demek istediğini anla. Yoksa anlayamazsın. Zaten Kur'an'ın mucizesi bu. Herkes anlamaması lazım onu. Ve samimi okuyanlar bile herkes her şeyi anlayamayacak. Herkese farklı farklı anlayabileceği şeyler var. Yani öyle kolay değil bu işler. Ve dediğim gibi Caner Taslaman'a geçen bir programda, en son programda yazmış yorum olarak lütfen Diamond'ın karşısına çık falan filan sustur. Caner Taslaman neden Diamond'a karşı çıkıp kendini onun küçüğüne küçültsün ki? Yani Caner Taslaman gibileri Diamond'a adam yerine koyup neden kendini onun kategorisine indirsin? Ondan sonra Celal Şengör'e kafa tutuyor. Bunlar zaten Diamond'ın ağababaları.
O yüzden bence bu konuyu artık çok fazla takmayın. Diyorum ya, çocuk çok akıllı ama nasıl akıllı? Okuduğu şeylerden, ezberlediği şeylerden akıllı, doğrudur. Ama öbür tarafına baktığın zaman doğruları biliyor mu? Bence daha çok yanlış şeyler biliyor. Ha, doğru diye insanlığı anlatan şeyler de doğru biliyordur. Onlarda bir sorun yok. Ama kalbi akletmediği için bence bazı şeyleri kendisi içinde dartarak doğruları öne çıkartamıyor. Ha, çıkarttığı şeyler de var diyorum ya, hepsi yanlış değil yani. Çok akıllı bir çocuk. Bildiği de çok şey var ama yetersiz. Caner Taslaman gibilerin karşısına çıkmak için zaten mümkünatı yok, yetersiz. Çünkü buna ne anlatsa anlatsınlar, bu bir şeye beyninde öyle bir inanmış ki o Hasan Sabbah gibi tam inanmışlar var ya. Bu inanmış ona. Ne dersen de önüne ne koyarsan koy. Ama yok bu böyle. Ama yok şu şöyle. Ama bu bilim. Ama yok bunu şu demiş. Ama bunu bu demiş. Öyle bir sımsıkı sarılmış ki nasıl bu dinciler onun bunun güya evliyaların, şeytan evliyaların onun bunun ipine sarılmışlar. Bunlar da onun bunun ateistlerin, agnostiklerin nasıl ben İslam ya da tüm dinleri ya da Kur'an'ı falan filan yalancı çıkartırım diyenlerin onun için yatmadan, uyumadan, yatmadan kalkmadan tezler uydurmuş, bir şeyler demiş, bir şeyler çıkartmış olanların ipine sarılmışlar. Bu yani samimi bir şekilde yapmıyor. Samimi bir şekilde aslında agnostik bir insan samimi olması gerekir. Kendisi göre samimi bir şekilde dartması gerekir. Bu baştan zaten bu yanlış olması lazım. Bitti. Çünkü niye? Bu kitaplar bunu söylüyor. İşte böyle olmuyor koçum. Ah ah. Neyse ya. Ama bu konuya bence çok fazla şey yapmayın artık. Takmayın. Daha da fazla büyütmeyin şu adamları. Yani kendi kendine program yapıp da kendi kendine İslam'ı anlatıp da kendi kendine çürütmeye çalışan bir insandan ne beklersin? Bırakın kendi çalıp kendi oynasın ya. Tabii ki sen o nurculardan karşına adam beklersen o iş olmaz çünkü onlar hadislerle falan gelecek. Onlar sen bir şekilde çürütürsün biliyorsun. Onlar da karşına çıkmayınca ki onlardan biri karşına çıkacak olan vardır da neyse. Ama onlar karşına çıkmayınca işte böyle sana senin arkadaşların hepsi vay be Diamond neymiş kimse çıkamıyor karşısına diyerek böyle seni büyütüp büyütüp dursunlar. Yani sen böyle kendi hayal aleminde büyü. Sen ne Kur'an-ı Kerim'e bir zarar verebilirsin ne de İslam dinine. Zaten zaman her şeyin ilacı. Zamanla bunu herkes görecektir. Buradan ben de tekrar senin ağababalarına sesleneyim. Onlar adamsılar, çıksınlar, Celal Şengör olsun veya başkaları çıksınlar o zaman İbrahim Esinler gibi, Caner Taslaman gibi böyle adamların karşısına bir çıksınlar. Mehmet Okuyan, Caner Taslaman, İbrahim Esinler bunlar bir şey oluştursun, 5-6 kişilik bir de sizinkiler oluştursun. Sen de oraya git istersen bunların yanında dur. Sana destekçin olur abilerin. Adamsanız çıkın. Herkes açıklığıyla öne koysun her şeyi. Ama böyle beyninizi kapatıp da bir duvar yapıp da duvara her şey çarpmasın. Dinleyin ve anlamaya çalışın.
Ama değil mi, siz baştan ön yargılısınız. Onun için sizden tartışmanın bir anlamı yok, manası da yok. Onun için bence zaten tartışmasınlar sizden hiç gereği yok. Zaten anlatsınlar kendi anlattıkları programlarda. Zaten Kuran mucizelerini anlatıyorlar. Hepsini anlatıyorlar. Zaten bunlar dinleyenler siz ne kadar saçma olduğunuzu görüyor. Sizin peşinizden gelenler kim biliyor musun? Gerçekten de bir boşluğa düşmüş, çukura düşmüş. Bir de ne yazık ki bazı geri zekalılar. Yani biraz moda edilmişler bunu. Moda olsun diye sizin peşinizden koşuyorlar. Ama bunun bir sonu gelecek. Çünkü her modanın bir sonu vardır. Ve bu gerçek İslam tam olarak gün yüzüne çıktığı zaman, anlatıldığı, bu Kuran mucizeleri daha iyi anlaşıldığı zaman ister istemez bu insanların bile çoğusu samimi olanları, çünkü samimi olanlar da çok var agnostiklerin içinde. Bunlar yine dine bulur kendine. İslam'dan çıkıp deist olan, agnostik olan, ateist olanların bir kısmı yine gerçek İslam'a, Kur'an'daki İslam'a geri gelecektir. O bunda bir sorun yoktur. Yaşar Usta bunu hep demiştir. Çıksınlar bu dincilerin şeyinden, gerçek Kur'an'daki İslam'a gelsinler. Bunu direkt yapamadıkları için de bir yol da var. Ne yazık ki o yoldan geçmeleri lazım. Oradan geçiyorlar. Sizin gibi samimi olmayanlar da tek başına çırılçıplak ortada kalacaksınız ve ibret alem olacaksınız. Aynı şekilde bu dinciler de ibret alem olacak ve kala kala tek Kur'an'daki İslam kalacak ve Kuran müminleri kalacak. Ama buna hiç kimse de engel olamayacak. Çünkü Allah nurunu tamamlayacak. Neyse. Görüşmek üzere.